Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta yazılıları çekiyoruz çünkü niye? Yazılı haftası. Üçüncü sırada, yani üçüncü gün matematik sınavı var 19 Mart'ta. Genel olarak bu sıralamayla olacak. O yüzden ben matematikleri 5. sınıfla başlıyorum. Hepsini çekeceğim. 5, 6, 7, 8. sınıfları. Örnek sorulardansa farklı sorular indirmek istedim. Ama yine bir tane örnek soruyu kullanmışlar galiba. Hemen başlayalım soru çözmeye. Videomuz çok uzun sürmesin. Biraz ekranda büyütmeye çalıştım bu sefer. Birinci sorumuz, Can Bey dikdörtgen şeklindeki bahçesinin çevresini iki sıra tel ile çevirmek için 96 metre uzunluğundaki tel kullanmıştır. Bahçenin kısa kenarının uzunluğu 10 metre ise hemen bir tane bahçe çizelim. İşimiz kolaylaşsın. Şekil çizmek çok kolaylaştırır. Şöyle bir bahçemiz olsun. Evet. Burayı iki sıra çekecekmiş tel. Yani çevrenin iki katını vermiş bana. Çevrenin iki katı kaçmış? 96. O zaman ben hemen 96 2'ye bölerek çevremiz kaç onu bulayım. Bu dikdörtgenin çevresi, dikdörtgen çevre 48 olacak değil mi? Peki bu 48'i nasıl ayıracağız? Bir bilgi daha vermiş. Kısa kenar 10 vermiş zaten. Bu işimizi çok çok kolaylaştırdı. 10 vermiş. 10, 10 daha 20. Çevre neydi? 4 kenarın toplamı. O zaman 48'den 20'yi çıkartalım. 28 santim. Bu 28 neresi? Şu arkadaşlar. İkisi eşit olduğu için ne yapacağım? 28'i iki eşit parçaya bölmek zorundayım. 1 kere 2, 2 çıkart. 1, 8 indirdim. Bir saniye. 28 bölü 2, 14 olacaktı. 0 kaldı burada, pardon. 8 indirdim. 8'de 2, 4 defa var. 4 kere 2, 8 çıkart 0. 14 santim buluyorum. Birinci soru buydu. 14 santim. İkinci soru bahçenin alanı nedir diyor. Alan neydi? Kısa çarpı uzun. Kısa kenar çarpı uzun kenar. Dikdörtgende buydu. Kısa kenarı vermiş 10. Uzun kenarı buldum 14. Çarpıyorum 140 santimetre. Gördüğünüz gibi çok kolay bir sınav. Burada çok kolay bir soru. Şuna dikkat etmeniz gerekiyordu. İki sıra tel dediği için iki defa çevre almıştı, onu bulduk. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Semboller yerine yazılması gereken sayıları bulunuz. Şöyle isterseniz bunu ortaya alayım. Değil mi? Daha güzel olur. Çünkü geniş geniş ferah ferah çözelim. Evet, hemen bakıyorum. Burada da sizin genişletmenizi, sadeleştirmenizi görmek istemiş bu soruda.
Bakalım yapabiliyor muyuz? Evet. Semboller yerine gel. Bakın. Altlar A eşitlik varsa nedir? 5, 5, 9, 9 olması lazım. Eğer değilse burada bir genişletme var arkadaşlar. Değil mi? Niye? Çünkü 9'du 27'ye dönmüş. Bakın. 9, 27. O zaman ben bunu 3 ile genişletsem. 3 kere 9 27 olur. 3 kere 5 15 olur. Ne oldu? 15 bölü 27 yazıyorum bunun yerine. 15 bölü 27. 27 27 eşitse üçgende 15 eşittir. Üçgen 15. Burada da bir sadeleştirme. Bu buna eşitse bu da buna eşit olmak zorunda. Ama bakıyorum yukarı eşit değil. 3'e bölersem eşit olur. Bildiğim yerden yola çıkıyorum değerli arkadaşlar. Bilmediğim yere bir şey yapamam. 9 3'e böldüm 3. 39 3'e böldüm 13. Kutu eşittir 13. Siz bölme işlemiyle yapın arkadaşlar. Ben video çok uzamasın diye uğraşıyorum. Bakın 27 bölü 4'ü tam sayılıya çevirmiş. Çevirelim. Zaten payda değişmeyecek. Direkt 4 yazıyorum buna. 27 bölü 4. Nasıl çeviriyorduk? 4 kere 6 24 çıkart 3. Bu kalanı nereye koyuyorduk? Üste. Bak koymuş. Bunu kullandım. 4'ü buraya yazdım. 6'yı da buraya yazıyorum. 6 tam. O zaman üçgen eşittir 6, yuvarlak eşittir 4. Üçüncü soruya geldim. 3 tam 9'da 5. 9'da yıldız. Neymiş? Tam sayılı bir kesri bileşik kesre çevirmiş. Nasıl çeviriyordum? Bununla bunu çarpıyordum. Çıkan sayıyı payla topluyordum. 3 çarpı 9 artı 5. 3 kere 9 27 artı 5 eşittir 32. Yıldız sayımız da 32'dir arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Üçüncü soru. Güzel bir soru. Bence sınavın en güzel sorusu. Güzel dediğimizde genelde zor oluyor değil mi? <laughs> Öğretmenler niyeyse güzel soru dediğinde sorular biraz daha uğraştırıcı veya biraz daha zor oluyor. Ama çok zor mu değil. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Soruların üst kısmını çok dikkatli okumalısınız. Çünkü soru üstte bitiyor burada. Bakın ne diyor? Aslı, Burak, Cemre'nin izledikleri filmlerin süreleri ve bu filmlerin kaçar dakikasını izledikleri aşağıda tabloda verilmiş. Pardon, orası çok önemli değil ama okuyacağız. Bazen orada veriliyor her şey. Aslı, Burak ve Cemre'nin izledikleri filmlerin geriye kalan kısımlarının, burası en önemli. Şimdi geriye kalan, o verilmemiş, biz bulacağız geriye kalan. Şuraya bir tane tabloya bir şey daha, bölüm daha ekliyorum. Geriye kalan. Şimdi 120 dakikalık filmin 90 geriye kalan, soruyu bitireyim. Geriye kalan kısımlarının filmlerin kaçta kaç olduğunu kesir ve yüzde olarak gösteririz. Önce şunları bulmak zorundayım. <clears throat> 120 dakika film 90 dakikası izlenmişse 30 dakika kalmıştır. Araya eksi koyuyorum. 180 dakika filmin 72 dakikası izlenmişse ne kadar kalmıştır? 108 dakikası kalmıştır. Çıkardım. 180 eksi 72 eşittir. 150 dakika filmin 90 dakikası izlenmişse ne kadar dakika kalmıştır? 60. Şimdi arkadaşlar bana neyi soruyor? Aslı'yı yazalım. Aslı neydi? İzlediği 30 dakika, kalan 30 dakika, tamamı filmin 120 dakika. Kesir olarak bulun diyor. Sadeleştireyim. 3'ü de 12 ile sadeleştireyim. 1, 4. 1 bölü 4. Aslında bunu da yazsanız ben doğru sayarım ben olsam ama saymayabilir. En sade halinde yazın siz. Burak. Aslı'yı buldum. 30 bölü 120. Çok üstünü çizmese miydik? 30 bölü 120. Burak kaç? 108 bölü 180. 108 bölü 180. Sadeleştiriyorum. Kaça bölünür? İkisi de 36'ya bölünür. Hocam biz 36'ya bölündüğü nereden bilelim derseniz 2'ye 2'ye 3'e 3'e böle böle bulun arkadaşlar. Yani birkaç kere sadeleştirebilirsiniz. Sakınca yok. 3 bölü 5 oluyor. İster bu cevap ister bu. Cemre'yi de bulalım. Cemre'nin izlemek için ne kadar kalmış? 60 dakikası kalmış. Toplam kaç dakikaydı film? 150. Eşittir. Sadeleştirelim. Kaça bölelim? İster 3'e bölün, ister 30'a bölün. 30'a bölelim. Dediğim gibi siz hani bir kere de bunu görmeyebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Birkaç defa da yapın. 60 bölü 30 2, 150 bölü 30 5. Şimdi kesir olarak böyle böyle iki çeşitlere buldum. Şimdi bunu ondalık ne olarak istiyor bir de? O kadar yüzde olarak gösteririz. Yüzde olması için paydaların 100 olması lazım. 25 ile çarpıyorum. O zaman üstü de 25 ile çarpıyorum. Bu ikinci kısmı sorunun. Yüzde ile de gösterin demiş çünkü. Bunu ne ile çarpacağım? 20. O zaman bunu da 20 ile çarpacağım. Bunu ne ile çarpacağım? 10 ile çarparsam, pardon 10 ile diyorum. 2 ile çarparsam 10 olur ama yüzde olarak istiyor. Ondalık olarak istemiyor. O zaman 20 ile çarpacağım. 20 ile çarpacağım. Eşittir. 25 çarpı 1 25. 25 çarpı 4 100. Nedir? Yüzde olarak gösterin dediği için ben şöyle yazayım. Yüzde 25. İkincisi Burak 3 kere 20 60. 5 kere 20 100. Yüzde 60. 3 2 kere 20 40 bölü 5 kere 20 100 eşittir yüzde 40. Bu şekilde bu soruyu da çözüyoruz. Burada en çok dikkat edilecek yer en baştaki geriye kalan kısmın tamamını oran diyor. Soruyu anlamazsak çözemeyiz. Bunu unutmayın. Geçiyorum. Siz tekrar tekrar izlersiniz bunu.
<clears throat> Dördüncü soru. Yukarıda sayı doğrusunda gösteren A, B, C sayılarını kesir ve ondalık gösterimlerle ifade ediniz. Burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Çok önemli bir nokta. Tam sayılı kısımlarını unutmayalım. Bakın A'yı bulurum, hiç sıkıntı yok. A çünkü basit kesir. A kaç var? 1, 2, 3, 4 parçaya bölmüş. 3'ünü almış. Yani A 3 bölü 4. B'ye bakıyorum. B 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölmüş. Kaçını almış? Dördüncüsünü almış. Ama 2 tam diyor. Bakın arkadaşlar 1, 2 tam. Onu yazmayı unutursanız gitti soru. Geçmiş olsun. Unutmuyoruz. 2 tam 4 bölü 5. C'ye bakıyorum. Bir de yerini değiştirmiş sıralamaya bakın. B'yi C, C'yi B'ye yazmayın sakın. Bu da ne var? 1 tam. Önce tamını yazayım da unutmayalım değil mi? Bakın 1 tam. <clears throat> 2 parçaya ayırmış. C'de birini almış. 1 tam 1 bölü 2. Bu neye çevirin diyordu? Ondalık gösterme ifade edin. Şimdi 3 bölü 4 0,75'ti. Nasıl yapalım biz? Şöyle yapalım. 3 bölü 4. 3'te 4 yok. 0 koyuyorum. 0 koyup virgül atıyorum. 30'da 4. 7 kere 4 kere 7 28. Çıkart 2. 20. 20'de 4 5 kere var. Bu yöntemle yapmıştık. Değil mi? Veya bunu 25 ile çarpın. Bunu da 25 ile çarpın. %75 olsun. Şöyle payda eşitleyerek de yapabiliyorduk ya. 3 bölü 4 yerine çarpı 25 çarpı 25 75 bölü 100 de diyebilirsiniz. Buradan da 0,75 çıkar. İki yöntemle de yapabilirsiniz. 0,75. Kesir olarak dedi. Biz kesir olarak gösterdik zaten. İkincileri gösteriyoruz şu an. 2 tam 4 bölü 5. 4'ü 5'e böleyim arkadaşlar. 2 tam var zaten. 2 virgül olacak zaten burası. Tamını hemen yazdım. 40'ta 5. Buraya da 0 koymayı unutmayın. 40'ta 5 8 kar 5 kere 8 40. Çıkart 0 0. Neymiş burası? 2 tam 10'da 8. Üçüncüyü çözelim. Yine 1 tamı var. Hemen yazıyorum. 1 bölü 2. Arkadaşlar 1 bölü 2 yarımdı. İster hemen 0,5 yazın. İster yine normal bölme yapalım. Buraya 0 koydum. Buraya da 0 koydum. 5 kere 2 10. Çıkart 0 0. 1 0,5. Burada 1'i vardı. 1,5 olacak. Diyeceksiniz hocam 0,5 bulduk. Niye ya? Şu 1'i ekliyoruz. Bu da bu kadar. İster bunları da ikinci yöntemle yapabilirsiniz. Bakın 1 tam 1 bölü 2. Ben bunu 50 ile çarparım. Bunu da 50 ile çarparım. 50 bölü 100. %50 yani 0,5. Bir de 1 vardı. 1,5 diyebilirsiniz. İki yöntemle de yapabilirsiniz. Hocalarınız kabul edecektir. Üçüncü soru, dördüncü soru. Evet, beşinci soruya geçtik. İyi hızlı gidiyoruz. Ayşegül kitabın birinci gün 5'te 2'sine, ikinci gün %25'ine ve üçüncü gün %35'ini Okumuştur. Ayşegül kitap okuduğu günlerde sayfa sayılarını ifade eden ifadeleri küçükten büyüğe doğru sıralayın. Şimdi biri kesir, biri yüzde, biri ondalık. Bunların hepsini aynı tür yaparsam nasıl yapabilirim? Karşılaştırabilirim. Aynı tür olmazsa biraz kafa karışabilir. Yine çok iyi düşünürseniz yapabilirsiniz ama hiç gerek yok. Şimdi birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün hepsini hesaplayalım. Birinci gün 2 bölü 5'ti. İster hepsini kesire çevirin ama o zaman payda işlemez lazım. İster hepsini yüzdeye çevirin, ister hepsini ondalık yapın. Hangisini istiyorsanız. Biz yüzdelik yapalım veya ondalık yapalım, fark etmez. İsterseniz iki yöntemle de çözelim. Mesela hepsini yazayım. İkinci gün %25, %25 şöyle yazacağım. Hepsini kesir yapalım isterseniz. Bu da nedir? Üçüncü günde %0,35 ne demek? %35 demek. Okunuşundan bile anlıyoruz değil mi? %35. Tamam, bunlar hazır yüzde ise şunu da yüzde yapalım. Çarpı 20 çarpı 20 eşittir. Birinci günde okuduğu 2'ye 20 40, %40. En fazla hangisi olmuş arkadaşlar? %40. Kim bu? 2 bölü 5. En fazla olduğu için şöyle yapacağız. Ya da böyle de yapabiliriz. Küçükten büyüğe, büyükten küçüğe. Küçükten büyüğe demiş. Ha. En küçüğü yazacaktık ya. Neyse. Durun hemen en küçüğü yapayım. En küçük hangisi? %40, %25, %35. En küçük %25 değil mi? <clears throat> İkinci gün %25, %25. Küçüktür. Sonra 35 var. Yani 0,35. Eski hallerini yazıyorum. Testlerde de böyle, yazılılarda böyle yapmanız doğru da. Ama testlerde adam size ilk halini soracaktır. İlk hali böyleydi. İlk hali 0,35 olarak vermişti. Böyle yazacağız. En büyük de %40. O da 2 bölü 5. Bu soruda bu kadar. İsterseniz ondalığa da çevirebilirdiniz hepsini. İsterseniz hepsini yüzdeye de çevirebilirsiniz. Biz öyle yaptık zaten. Şimdi 6. soru. 24 elmayı <clears throat> 5 arkadaş aralarında eşit olarak paylaşacaklardır. O da sınavın en kolay sorusu. Yani aralarında eşit olarak paylaşacak. Kesirin tanımını neredeyse vermiş. Neymiş? 24 elmayı 5 kişi. 24 bölü 5. Her birine bu düşer değil mi arkadaşlar? Hadi bunu bir de biz tam sayılı yapalım. 24'ün içine 5 kaç var? 5, 10, 15, 20. 4 defa var. 20 dedim, 4 arttı. Onu yukarı yazdım. Bölü 5. Hadi bir de bunu virgüllü yapalım. 4 bölü 5 yerine 8 bölü 20 yazalım. 8 bölü 10 yazalım. Virgül 8. Hepsi de doğru cevap arkadaşlar. Değil mi? 40 bölü 5 8. Evet. 0,8. Her bir arkadaşa düşen elma sayısının ondalık gösterimini yazınız. Aa, biz onu yazdık zaten. <laughs> Değil mi? Hangi soruydu? Evet.
Her bir arkadaşın elmanın biz fazla fazla yapmışız. 4,8. Değil mi? 24,5 şöyle de yapabilirsiniz. 24, 24'te 5, 5 4 kere var. 4 kere 5 20. Çıkart 4. Bakın virgül şimdi 0 eklediğim için şimdi virgül koyun. 40'ta 5 8 kere var. 8 kere 5 40. Hadi burada da farklı bir şekilde yapmış olalım. Çözüm görsün hocalarımız. Daha bol puan versin size. Geçiyorum. 7. soru. Evet, burada biraz uğraşacağız. Sorunun zorluğundan değil. Sayıyı biraz şey vermiş. 240'ın bir sürü çarpanı var. O yüzden biraz uğraştıracak bizi bu. Hemen nasıl çarpan bulduğumuzda dikkatli izleyin. Sınavda çünkü ezberlemeye kalkmayın. Bence öğrenin. Ezber unutturabilir. Zaten aynısı çıkmayacak ama benzeri çıkabilir. Dikdörtgen şeklinde bir masa örtüsünün 240 santim kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayıdır. Çevresi, alanı 240'mış arkadaşlar. Alan 240. Alan neydi? <clears throat> Şu iki arkadaşın çarpımı. Değil mi? İki kenarın, kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Kısa çarpı uzun. Kısa kenar çarpı uzun kenar. 240'mış bu. Şimdi bunlar tam sayı diyor. Doğal sayı diyor, fark etmez. Fark eder doğal sayı. Buna göre bu masa örtüsünün çevre uzunluğu en az kaç santimetredir? Arkadaşlar bir şeyin alanını verip, yani iki sayının çarpımı A ve B olsun bu. A çarpı B, bir kenarı A desek, bir kenarı B ise formül gibi yazalım. 240'mış. Ve diyor ki bunlar doğal sayı. Yani ne demek istiyor bana? A ile B'yi çarptığında 240 olan, yani A 1 olabilir, B 240 olabilir mesela, eşittir 240 çıkıyor. 2'ye 120 de olabilir, eşittir, ikisi de doğal sayı, 240 çıkıyor. Bunları aşağı kadar bulacağız. Ancak hadi bulalım o zaman. Sonra söyleyeyim söyleyeceğimi. 3 ile kaç çarpacağım? 240. 3 kere 8 80 yani eşittir 240. 4 ile neyi çarpacağım? Şu sıfırını görmeyin. 4 ile neyi çarparsam 24 olur. 6'yı sıfırını geri ekleyin. 240. 5 yok. 6 ile neyi çarpacağım? 6 kere 4 24'tü. 4'ü çarptım. 0 yanına koydum. 240. Ya alanı bak hep böyle olursa alan 240 çıkıyor. Doğru mu? Başka var mı? Tabii ki var. 5'i unutmuşum. 5 çarpı sonu 0 olan her sayı 5'e bölünür çünkü. 48 eşittir. 5 kere 48 yine 240 tabii ki. Şuraya sıkıştırayım. 6, 7 olmaz. 8 var. 8 çarpı <clears throat> 3 kere 8 24. Sıfırını da koydum. 30 oldu. 240. <clears throat> 10 çarpı 24 eşittir 240.
Daha var mı? Var. 12 çarpı 20 240. 13 yok, 14 yok, 15 var. 15 çarpı 16 240. Ben ders verdiğim öğrencilerime şunu her zaman söylerim. Çarpanlar birbirine en yakın olduğu yerde veya eşit olduğu yerde artık çarpan sayısı bitmiştir. <clears throat> Şimdi burada neyi yazacak? Buna göre masa örtüsünün çevre uzunluğu en az kaçtır diyor. En az dediğinde, en az derse en yakın sayıları alacağız. En yakın sayılar. Kim o? 15 birisi, 16 birisi olacak yani. 15 çarpı 16 240'tı. Ama ben nasıl hesaplayacağım? 15 artı 16 çarpı 2 çevre hesaplamamız değil mi? İki kenarı topluyorum. 2 ile çarpıyorum. 15 31 2 kere 31 62. Cevabımız bu. Peki en az değil de hocanız soruda burada değişiklik yaptı. Aynısı olmasın dedi. En çok deseydi ne yapardık? En çok derse bu sefer de ne alıyoruz? En uzakları alıyoruz. En uzak sayılar alırız. Kim onlar? 1 ile 124. Bu da 124'tü. O zaman 1 artı 24 124. Özür dilerim 240 arkadaşlar, pardon. 240 sileyim burayı. Hemen hemen hızlıca siliyorum. Video çekerken biraz heyecanlanıyorum hala. Bazen böyle işlem hataları veya yanlış yazı veriyorum. En uzak olan kim? Bakın çarpanlardan en uzak olan da burası 1 ile 240. O zaman kısa kenar 1, uzun kenar 240 olsa bunun da alanı 240. Çevreye hesaplayacak olsam 1 artı 240 çarpı 2, 241, 482 değil mi? 480. Bu da böyle de bir soru gelebilir. Ben bunu da göstereyim size. Bu şekilde soruyu çözüyoruz. Başka soru kaldı mı? 7 soru mu vardı? Şöyle bir bizim bittiğinde yaptığımız işaretimizi yapalım. Evet. 7 soru vardı. Bu şekilde videoları tekrar tekrar izleyin. Hatta videoları izlerken ben çözmeden dondurup soruyu çözmeye çalışın. Ondan sonra çözümünü izleyin. Konuyu burada öğrenin. Yazılılar sizin ne kadar öğrendiğinizi gösterir. Aynı zamanda ne öğrenmediğinizi gösterir. Bu sayede yazılı çalışırken öğrenmediğiniz birçok bilgiyi de öğrenirsiniz. Hem bu sizin ileriye dönük sınavlarda da başarınızı arttırır. Sınavınızda başarılar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videomu arkadaşlarınızla da paylaşın, yayın lütfen. Herkes faydalansın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.